Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomda sizlere yeni doğan bir dropshipping modelinden bahsedeceğim. Ve aynı zamanda bu hafta e-ticaret hayatımda Miami'de burada tam olarak neler olacak birazcık bunlardan bahsedeceğim. Program nasıl ilerliyor, neredeyiz ve neler yapacağız. Güzel, heyecanlı haftalar bizi bekliyor. iki bin yirmi bir için çok büyük hedefler var. iki bin yirmiden çok daha güzel şeyler olacak umuyoruz ki. Geçelim bu yeni doğan dropshipping modeline. Şimdi bu dropshipping modeli, üzülerek söylemek istiyorum ki sadece ve sadece şu an Amerikalılara özel yapabildikleri bir şey. Ama ben neden size bahsediyorum? Çünkü bu yakın zaman içerisinde Türkiye'de de available hale, yani ulaşılabilir hale gelebilir. O yüzden bazı şeyleri ilk yakalamanın ne kadar önemli olduğunu eminim ki siz de biliyorsunuzdur. Bir tren varsa o trene ilk binenin siz olmanın önemini, o trendeki yerinizi almanın. Ya e-ticarette de aynı şekilde platformlara ilk girenler sizseniz her zaman, yani Amazon'da bunun içerisinde dahil, eBay'de dahil, her zaman ve her zaman pastanın büyük bir payını siz koparmış almış oluyorsunuz. Ve bu da çok önemli bir şey. O yüzden şu an anlatacağım tarzda bir şey Türkiye'de çıktığı zaman, ki illaki çıkacak, belki bir ay sonra, belki bir yıl sonra ama olacak. Bu trene de iyi katlayan insanlar siz olmanız için bu videoyu iyi dinleyin ve iyi takip edin. Zaten çok basit, eBay'den bile daha basit bir dropshipping modeli karşımızda artık. Bu da nedir? Facebook Marketplace arkadaşlar. Facebook Marketplace'in içerisinde satış yapmak artık değişti. iki bin yirmide değişti ve eskiden siz oraya aynı Amerika'daki Craigslist'i biliyorsunuzdur belki. Craigslist'taki gibi ürün yükleyip, yani Türkiye'de de Letgo örneğini verebiliriz. İnsanlarla yüz yüze buluşup direkt satış yapabiliyordunuz. Ama şu an artık Facebook'a bir ödeme sistemi geldi. Kargo sistemi geldi. Direkt Facebook'tan insanlar size ödeme yapabiliyor ve siz de onlara ürünleri kargolayabiliyorsunuz. Yani bu ne demek? Dropshipping artık yapılabilir demek. Ee, Amazon'dan ürünleri almak, başka tedarikçilerden ürünleri almak ve Facebook Marketplace'e listelemek şu anda tutabilecek gibi görüyorum ben. Ve bunu denemek için yola çıktım. İlk ürünümü yükledim. Farklı farklı e-ticaret modellerini denemek çok hoşuma gidiyor ve bu Facebook Marketplace'in sistemi gerçekten güzel çünkü günde yüz elliye kadar ürün yükleyebiliyorsunuz ve ürün yüklemenizin limiti yok ve aynı zamanda belirli bir satıcı performansını yakalarsanız insanlar sürekli gelip sizden alırlar çünkü oradaki o sizin yaptığınız rank'i görüyorlar. Ama dediğim gibi üzülerek söylüyorum ki şu an sadece Amerika'daki Facebook hesabı olanlar Amerika'daki Facebook Marketplace'te satış yapabiliyorlar. Ama ve ama yine söylüyorum, Türkiye'de de çıkacak bu. Ve çıktığında Türkiye'de satış yapmak üzere ilk buna girenlerden siz olmanız gerekiyor ki pastadan güzel bir pay alabilirsiniz. Direkt farklı web sitelerden yükleyip yüzde on beş, yüzde yirmi karlar koyup da Facebook Marketplace'te satma işinden, dropshipping'den bahsediyorum. Ve beni çok heyecanlandırıyor. Bu hafta bir hedef koydum. Bakalım günde beş tane ürün yükleyeceğim.
Şimdi burayı da bunları da size göstermek istiyorum. Önümüzdeki pazar günü bu konu hakkında da bir video yapma hedefim var. Siz de ne oldu ne bitti bunu görebilirsiniz diye YouTube kanalıma biraz daha heyecan katmak amaçlı yeni modeller, yeni e-ticaret şeyleri. Tabii ki öbür yaptığım şeyler devam ediyor, büyümeye de devam ediyor ve o konuda da yenilikler var. Birazdan onlardan da bahsedeceğim. Ama dediğim gibi bu Facebook Marketplace şu anda beni bayağı heyecanlandırdı. Bu hafta içinde Facebook Marketplace'e yoğunlaşıp her gün en az beş tane ürün yüklemeye dikkat edeceğim. Bu ürünlerin hepsini de Amazon'dan çekeceğim başlangıçta ve bakalım ne olacak. Yani bunu aslında bırakacağı kar belki de aylık yüz dolar da olabilir, yüz elli dolar da olabilir. Fazla paralar değil ama eğlenceli olduğunu düşünüyorum ve bunların hepsini size göstereceğim nasıl olduğunu, ne bittiğini. Aynı zamanda güzel bir yanı da Facebook şu anda sadece yüzde beş komisyon alıyor. Satışın yüzde beşini alıyor. Öbür e-ticaret platformlarına baktığınızda Amazon yüzde on beş, eBay yüzde on iki nokta otuz beş alıyor. Yani Facebook'un yüzde beş alması da çok büyük bir fark arada. Aynı zamanda rekabet şu anda Facebook Marketplace'i insanlar bilmediği için çok az. Ama ben bu trene ilk atlayan insanlardan olduğum için size de bu serüveni göstereceğim. Nasıl gidiyor, satış geliyor mu, yoksa hiç mi para kazanamıyoruz, kar mı ediyoruz, zarar mı ediyoruz? Bunların hepsini görmüş olacaksınız. Bakalım hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz nasıl olacak. Dediğim gibi bu konuyu size gösterme sebebim zaten sizin yapabileceğiniz bir şey değil ama kanala biraz daha eğlence katmak, heyecan katmak, bunu çok istiyorum. Ve siz de izlerken umarım motive olursunuz ve Türkiye'de böyle bir şey çıktığında da siz de buna ilk adımı atan kişilerden olup güzel karlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Son söylemek istediğim Facebook hakkında burada çok daha farklı bir konu var. İnsanlar direkt ürünleri sizden alıyorlar. Yani sizin profilinizde mesela Canberk Ozturk diye çıkacak ve o profilin altında ürünler olacak. Bu neyi atıyor? Amazon'daki ve eBay'deki veya diğer e-ticaret yerlerindeki business to customer ilişkisini atıyor. Yani insanlar Amazon'a girdiğinde bir ticaretten, bir şirketten ürün alıyormuşum gibi düşünüyor ve her şey benim istediğim gibi olsun. Yani tam bir müşteri olarak hissediyor orada. Ama siz burada bir ürün sattığınızda insanlar sizin müşterileriniz gelip de size satıcı olarak, bir şirket olarak bakamadıkları için sizin sonuçta profilinizi görüyorlar. Facebook profilinizi görüyorlar. Bu yüzden de insanlar size normal bir insan olarak daha anlayışlı bir şekilde yaklaşıyorlar. İadeler geldiğinde insanlar daha anlayışlı. Çünkü o sizin kimliğinizi görüyor, siz onunkini görüyorsunuz, profil resmini, nerede yaşadığını, her şeyi görüyorsunuz. Ve bu şekilde de daha anlayışlı bir satış haline geldiğini, ticaret haline geldiğini düşünüyorum. Bu da farklı bir olay, farklı bir bakış açısı tabii ki. Şimdi geçelim bu haftaki yeniliklerimize. Kısaca e-ticaretteki yapacağımız yenilikler her hafta yenilendiği için iki bin yirmi bire de sert girdik. Bizim için yıl biraz daha Şubat ayında başlıyor. Çünkü Ocak ayı full planlamayla geçiyor. Ama Şubat ayında gerçekten bir şeyleri rayına oturtturma ve aksiyona geçme ayıdır bizim için Şubat. Geçen yıl da öyleydi. Ondan önceki sene de öyleydi. O yüzden bu sene de Şubat yeni giriyoruz şu anda. Bugün Ocağın son günü ve inanılmaz bir şekilde giriyoruz Şubat'a.
Ee, bu haftaki yenilikleri de bahsedeyim size. Dediğim gibi birincisi Facebook Marketplace'e en az beş tane ürün yükleyip orada bir satış yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz onu bir test edeceğim. İkincisi Amazon F B A için yeni bir ürün girdik arkadaşlar. Bu ürün Avrupa'da büyük satışları yakalamış bir ürün ve Amerika'ya şu ana kadar getirip de denenmemiş daha önce. Benim bu ürüne ortak olmamı istediği yabancı ortaklar var ve onlarla bir ürüne girdim. Bakalım o ne olacak? Bu sadece Amazon için değil, aynı ürünü buradaki e, geleneksel ticaret yapan, o ürün endüstrisinde ürünler satan e, mağazalara da pazarlamayı deneyeceğiz. Bunu da hem online hem fiziksel olarak deneyeceğiz. Bakalım nasıl gidecek ama işin tabii ki e, e-ticaret yönünden daha çok büyümesini ben tercih ediyorum. Güzel şeyler olabilir çünkü ürünün sergilediği rakamlar Avrupa'da gerçekten çok başarılı. Bunu da heyecanla bekliyorum. Üçüncüsü eBay'e bu hafta yedi tane aklımızda ürün var. Onları yükleyeceğiz. Neden yedi? Çünkü her güne bir tane sığdırmak istedik ve bu yükleyeceğimiz ürünler şu anda biraz daha high ticket ürünler. Yani eBay'e artık biraz daha pahalı ürünler yüklemeye ve kar marjımızı yüksek tutmaya çalışıyoruz. Ee, küçük küçük satışlar gelmesinden ziyade büyük satış gelip günde iki tane üç tane satışla uğraşalım ama hepsi büyük kar getirsin derdindeyiz. on tane veya elli tane küçük küçük karla uğraşmayalım. Çünkü onlar gerçekten insanı uğraştıran şeyler. Hani uğraşırsın ama tek yaptığın şey oysa uğraşırsın. Ama benim tek yaptığım olmadığı için, bir sürü şey olduğu için uğraştırıyor fazla. Asistanlarla bile iletişim halinde olmak bayağı bir zor oluyor bir süre sonra. Ve son olarak da geliştirmeye çalıştığımız Berk'le beraber bir markamız var. Bu marka hakkında şu anda bilgi veremem. Ama e, bu Shopify üzerinden, yani Shopify'ın altyapısını kullanarak kullanılacak bir marka. E, başlatılacak bir marka. Biz böyle biliyorsunuz arada deniyoruz bir şeyler. Farklı ürünler deniyoruz. Bazı baş-, başarısız oluyor, bazısı başarılı oluyor. Ama istediğimiz kadar başarılı olmuyor. Yine bir şeye denemeye başladık ve bunu da uzun süredir istiyorduk. Bakalım bu da nasıl gidecek. Eğer belirli bir noktaya gelebilirse, başarılı olursa mutlaka paylaşırım bunu da. Ama güzel bir planlamayla başladık. Dediğim gibi Ocak ayı full planlamayla geçti ve üzerine gerçekten iyi düşündük. Sadece çalıştık değil, düşündük de yani. dört tane farklı e-ticaret işi saydım size. eBay, Amazon kişisel marka ve Facebook Marketplace son olarak da. Bu haftaki yenilikler bunlar. Hafta içi gelecek olan videoları da heyecanla ben de bekliyorum. Hep beraber bakalım neler gelecek. Bu arada YouTube çekmemi istediğiniz tüm videoları aşağı yorumlara yazabilirseniz ben onların hepsini okuyorum arkadaşlar. O yüzden yorumlara yazın mutlaka, bekliyorum ve o videoları çekmeye çalışacağım. Bahsettiğiniz uygun olanların hepsini. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi pazarlar herkese.